Arkadaşlar merhabalar. Bugün akşam üzeri bir haber, biraz önce daha doğrusu bir haber düştü. Burcu Yıldırım 92'den aktarılan bir haber. Daha kısa olanı da vardı. AKP istifa sloganı atarak Ankara Esat'ta bir grup yürüdü şeklinde bir haber geçildi. Bugün biliyorsunuz dövizde ve altında bayağı fiyatlarında çok büyük oynamalar oldu, dengesizlikler oldu. Ancak şöyle de bir nokta var. Yine İşçi Partisi İstanbul Merkez Bankası İstanbul Şubesi önünde basın açıklaması da yapmış. Bu da yine BBC Türkçe'nin haberlerinde var. Ancak bugün şöyle de bir haber vardı arkadaşlar. Bakınız onu da hemen size arz edeyim. Birleşik Arap Emirlikleri Prensi yarın Türkiye'ye gelecek ve 100 milyar dolarlık bir yatırım planı var şeklinde bir haber vardı. İngiliz medyasına düşen son dakika diye. Sevgili arkadaşlar, sakin olmak lazım. Tam bu noktada da böyle bir şeyin yaşanması doğrusu insanı düşündürüyor. Sakin davranmak lazım, sakin olmak lazım. Her şey kontrol altındadır umut ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.